Herkese merhaba, Sümer Özgen ben. Torun'da, Torun Metal'de İnsan Kaynakları Direktörü olarak görev yapıyorum. Bir yılımı daha yeni doldurdum ama sanki çok daha uzun sürelerdir Torun Metal'de çalışıyormuş gibiyim. Açıkçası bir endüstri mühendisi olarak, bir insan kaynakları sevdalısı bir profesyonel olarak 20 yıllık birikimimi, tecrübemi burada Torun ailesiyle, Torun'daki ekip arkadaşlarımla ve diğer tüm Torun çalışanlarıyla paylaşmak üzere buradayım. Enerjik bir ekibiz. Ama en önemlisi, ekibimizin en önemli özelliği aslında birbirine güvenen ve birlikte iş yapabilen, çalışma arkadaşlarını, öncelikle kendilerini ve sonra çalışma arkadaşlarını ve sonra da tabii ki çalışanlarımızı önemseyen bir bakış açısıyla İnsan Kaynakları Departmanı'nda birlikte, ekibimle birlikte görev alıyorum. İnsan Kaynakları Departmanımızda ekibimizle birlikte aslında iki temel anahtarla çalışıyoruz. Bunlardan birisi keyif, ikincisi de mutluluk. İşimizi severek yaptığımız için çok keyif alıyoruz ve keyif alarak yaptığımız bir işin de sonuçlarından mutluluk duyuyoruz. Dolayısıyla ekibimiz enerjik, dinamik bir ekip ve bizler de bu ekiple birlikte çok iyi bir dinleyici olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü insan kaynaklarında geri bildirim almak çok önemli. Çalışanlarımıza çalışan gözüyle değil, insan gözüyle bakmaya gayret gösteriyoruz ki bu da onları önemsediğimizi, onları dinlediğimizi, onlardan doğru geri bildirim aldığımızı onlara hissettirmeliyiz. Bu sayede aslında çalışan deneyimi dediğimiz uçtan uca, adalet sürecinden çalışanın buradaki çalıştığı, Torun'da çalıştığı süre boyunca bütün deneyimlerini en iyi şekilde tasarımını yapabilmek adına bu geri bildirimler şeffaf ve açık ve de doğru bir iletişim ortamını sağlamaya çalışıyoruz ekip olarak. Ekibimiz genç arkadaşlarımızdan oluşuyor. Onların da bazıları kariyerdeki ilk adımlarını burada attılar. Bazıları tecrübelenip buraya Torun'a geldiler. Önemli olan bu uyumu sağlayabilmek. Uyum sağlayabilmenin de en önemli özelliği aslında sadece verilen görev tanımı ve verilen sınırlarda değil, kişinin kendi kendini geliştirmesi, kendi işini büyütebilmesi, ona da bu fırsatların sağlanabilmesiyle mümkün. Bizler de Torun'daki ekip arkadaşlarımızın kendi işlerini büyütebilmeleri, kariyer yolculuklarında gelişim basamaklarını en emin adımlarla yürüyebilmeleri için onlara fırsatlar sunuyoruz. Öğrenmeye açık, gelişime açık insanlarla bir arada çalışarak onların hayal gücünü ortaya koymalarını, kapsayıcı bir bakış açısıyla fikirlerini ortaya koymaları ve tersine organizasyon yapısıyla da aslında kararlara ortak olmasını sağlıyoruz. Bu sayede onlar da çok daha verimli ve motivasyonu yüksek bir ekip arkadaşı olarak bizlere değer katıyorlar.
Bir yıldır Torun ailesindeyim ve bu bir yıl içerisinde Torun ailesinde çalışmanın aslında benim için en iyi yanı Torun değerlerine sahip çıkan insanlarla birlikte çalışıyor olabilmek. Mutlu olmak, paylaşmak, anlam katabilmek, önemsemek en önemli Torun değerleri arasında ve ben bunları çalıştığım bir sene boyunca Torun'da çok net hissettim. Dolayısıyla ben de kendimi Torun'da çalışmaktan çok şanslı hissediyorum.